Altını ya. İlk defa mı kredi kartı görüyorsunuz hayatınızda?
Ne kartı?
Şaka mı bu? Hangi devirde yaşıyorsunuz siz ya? Ne? Ne? 1973 mü? 1973. <laughs> Ya. <laughs> Bırak ya. Şeylere bak ya adama. <laughs>
Uy paşam.
Tamirci başı, tamirci başı. Bu şepitek takıldı galiba. Tamir edebilir misiniz rica etsem? Bu tarlaya bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuk, diğer tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğa demiş ki, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksun demiş. O da ona cevaben, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksan, ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şini kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuğum demiş. En güzel günler, en güzel geceler sizlerin olsun efendim. Haydin, Allah'a ısmarladık.
Vallahi bravo ya. Bravo. Çok çok güzeldi. Özellikle Zeki Müren taklidi 10 numara olmuş. Kim yaptı bunu? Aybars mı yaptı? He? Kamera nerede? Madem şaka yapıyorsunuz, kamerada koymuşsunuzdur. Ama çok güzel figürasyon, setup'a bak. Laz Usta, Çilli Çırak, 10 numara. Aybars hadi ama ya! Bokunu çıkardın ha! Aybars!
Hop! Portakal! Orada kal bakalım birader.
Ey Allah'ım ya. Sen de kimsin şimdi abicim yengeç gibi?
Aybars ben. Esas sen kimsin?
Ulan Aybars ya. Vallahi helal olsun sana. Favoriler biraz dandik olmuş. Oh! Ups. Gerçek miydi lan o?
Çık avını götür, gözüm görmesin.
Nereye götüreyim be usta?
Nereye götürürsen götür. Dükkanda durmasın Deus.